Yıllardır böyle korumaya çalıştığım imajımı, elimden geleni yaptığım diyeyim daha doğrusu yani. Eminim benim de hatalarım olmuştur bu süreçte. Hepsinin çöp olduğuna mı yanayım? İnsanların gözünde ne hallere düştüğüme mi yanayım? Sağdan soldan o bakışlar karşısında ezildiğime mi yanayım? Ailemin her arayana yok öyle bir şey yok, bizde bir şey yok diye kendilerini böyle ispat etmeye çalışmak zorunda kaldıklarına mı yanayım? Çok büyük bedel ödedim be. Nasıl kaldırabildiğime hala ben bile şaşırıyorum. Biraz uzak durmam lazım galiba sosyal medyadan.